Orhan Bursalı, dinozorların yok oluşuna Türk akademisyenler çözüm getirdi. Bir zamanlar yerkürenin dev yaratıkları dinozorların ortadan kaybolması bilim dünyasının ciddi konularından biri. Onlarca araştırma yapıldı, tartışıldı. En ciddi araştırma, 66 milyon yıl önce Meksika'nın Yucatan bölgesine sahile yakın denize çarpan büyük bir göktaşının yol açtığı zincirleme etkiler sonucu öldüğünü ileri sürüyordu. Ama nasıl? Bu konuda tezlerin hepsi tartışıldı ve itirazlarla karşılaşıldı. Derken önceki hafta bilim dergileri ve medyanın bilim sayfaları yeni bir araştırma ile çalkalandı, göktaşının çarpması sonucu tüm yerküreyi muazzam bir toz bulutu kapladı, güneş ışınlarının yerküreye ulaşmasını 15 yıl kadar engelledi, otçul dinozorların yediği bitkiler güneş ışınlarından yoksun kaldıkları için yok oldu ve yiyeceksiz kalan dinozorlar öldüler. Araştırma, içlerinde 3 Türk akademisyenin de imzasının bulunduğu Belçika Kraliyet Gözlemevi akademisyenlerince yapıldı. Başyazar doktora öğrencisi Cem Cenk Şenel'di. Yazarlar arasında Orkun Temel ve kıdemli yazar olarak Özgür Karatekin vardı. Nasıl oldu? Başyazar Cenk Şenel ile geniş bir röportaj ve haber halen piyasada olan Herkese Bilim Teknoloji dergisinin kapak konusu. Denize çarpan göktaşı 15 kilometre çapında, ağırlığı Everest'in 11 kat ağırlığı ve çarpmanın etkisi milyonlarca atom bombasına eşdeğer. Şenel diyor ki, fotosentezdeki kesinti küresel boyuttaydı. Paleoiklim simülasyonlarımız tüm okyanus ve kara alanlarında fotosentezin yaklaşık 620 gün boyunca durduğunu gösteriyor. Uzun süreli fotosentez kesintisi, besin zincirinin çökmesi ve dolayısıyla kara ve deniz habitatları için ciddi zorluklar oluşturacak uzun bir zaman ölçeğiydi. Karanlık, soğuk ve gıda eksikliği gibi koşullarda hayatta kalmaya uyum sağlayamamış biyotik gruplar, 2 yıl süreli böylesi bir kesintide, kitlesel yok oluşlar. Araştırmacıların iklim modeli, is ve kükürtün de katkısıyla oluşan silikat toz bulutun atmosferde 15 yıla kadar kalmış olabileceğini öne sürüyor. Bu süre zarfında küresel sıcaklıkların 15 dereceye kadar düştüğü tahmin ediliyor. Önemli ve dünyada ses getiren bir araştırmanın ayrıntılarını dergide okuyun. Böyle bir olay milyonda bir olasılıkla gerçekleşebiliyor. Ama gerçekleşince de canlıları yerle bir ediyor. Yerkürede yaşam pamuk ipliğine bağlı. Aslında göktaşına gerek kalmadan el birliğiyle iklimi değiştiriyoruz ve yaşamı yok etmeye hazırlanıyoruz. Celal Şengör ve Ata'ya saygı. Profesör Doktor Celal Şengör birkaç ay önce dünyanın en eski ve saygın bilim akademilerinden Accademia dei Lincei'ye üye seçilmişti. Önceki gün akademide Şengör'ün üyelik kabulü ve konuşması vardı. Celal Hoca kürsüye çıkınca, Atatürk'ün ölüm yıldönümü olduğunu belirterek, izninizle bir dakikalık saygı duruşunda bulunacağım dedi.
Ve hazır ola geçti. Toplantıda hazır bulunan Celal Şengör'ün oğlu Doktor Asım Şengör'ün çektiği video görüntülerinde, akademi üyelerinin önce ne olduğunu anlamadıkları, sonra ise hepsinin birer birer ayağa kalkarak saygı duruşunda bulundukları görülüyor. 1603'te kuruldu. Akademi İtalyan bilim insanı, doğa bilimci Federico Cesi tarafından İtalya'da 1603 yılında kuruldu. Galileo Galilei akademinin entelektüel merkeziydi. Galileo, akademiye atfen, Galileo Galilei Linceo adını benimsemişti. Kurucusu ve hamisi Cesi'nin 1630'daki ölümünden sonra akademi uzun süre etkinliğini yitirdi. 19. yüzyılda akademi, İtalya'nın hem edebiyat hem de bilimi kapsayan ulusal akademisi haline geldi. Kurucusu Cesi, botanik tutkunuydu, aristokrat ailedendi ve aile bulundukları bölgenin de aristokrat yöneticisiydi.